Nasıl yapıyorum? Bak nasıl yapıyorum. İzle. Like'ını at, abone ol, bildirimleri aç. Oturup izle. Bak. Canım evladım, benim yapamıyorsun. Bak. Bak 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 bak. Yanlış yaptım. <laughs> Neyse dur. Şöyle şöyle. Nasıl yapacağım sonra? Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vallahi de billahi de. Ben yaparım oğlum. Like'ını atacaksın. Abone olacaksın. Bildirimleri açacaksın. Oturup izleyeceksin lan. Kimse yapamıyor oğlum. Gördüm lan. Çabuk yap. Kimse yapamıyor bunu. Kimse. Kimse yapamıyor lan. Ben başardım bunu ama. Ha.